Atatürk ve Türk Ocakları. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda çok önemli fonksiyonlardan birisini de Türk Ocakları ifa etmiştir. on Nisan bin dokuz yüz otuz bir'de iki yüz yetmiş altı şubesi ve otuz bin üyesiyle Türk Ocakları ülkemizin en dinamik kuruluşlarından birisiydi. Atatürk yurt gezilerinde mutlaka Türk Ocakları şubelerini ziyaret eder, ocaklılarla sohbetlerde bulunur, konuşmalar yapar, hatıra defterlerine duygu ve düşüncelerini yazardı. Büyük Gazi Mustafa Kemal Paşa, Meşrutiyet döneminden milliyetçi, halkçı ve medeniyetçi fikirlerini savunan, Türk aydınlarını ve gençliğini çatısı altında toplayan, mütareke döneminde milli uyanışı sağlamada büyük yararlılıkları görülen Türk Ocaklarını maddi ve manevi yönden destekleyerek ocaklar vasıtasıyla çağdaş Türkiye ülküsünün halk arasında yayılmasını amaçlamıştır. İstanbul, Ankara, İzmir şubeleri gibi pek çoklarına maddi manevi desteklerde bulunmuş, Adana, Konya, Afyonkarahisar, Ankara, Kırklareli, Tekirdağ, Şebinkarahisar, Sarıkamış, Kars, Silifke, Balıkesir, Trabzon ile ahir şubelerimize ziyaretlerinde duygu yüklü nutuklar irad etmiş, hatıra defterlerine sitayiş dolu cümleler yazmıştır. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Şebinkarahisar Türk Ocağı Hatıra Defterine yazdığı şekliyle Türk Ocağı, Türk'ün has ocağı, varlık ve birlik ocağı, yüksek alevlerle tütsün, muhitine nurlar saçsın, yaşasın ve yaşatsın. Türk Ocağı, Türklük güneşinin ocağıdır. Asırlarca bunu söndürmek için çalıştılar. Bu ocak hepimizi aydınlattı.